Herkese merhaba. Ben Ahmet Rıza Korkut. Gelecek Şimdi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere hepinizin merak ettiği veya hiç aklında olmadığı ve şu an kafasına bir soru işareti olarak yer edecek bir konuyu sizlerle anlatmaya çalışacağım. Bu konu nedir? Şöyle ki arkadaşlar, biliyorsunuz YouTuber'lar için bir kazanç istisnası olayı var. Bir kanun maddesi çıktı ve bu kanun 2022 yılı Ocak ayından itibaren yürürlükte. Pek çok arkadaşımız bu kanundan yararlanıyor ve vergileri banka hesaplarından otomatik olarak kesiliyor. Peki bu gerçekten sizin için bir kurtuluş muydu? Yani daha önceden bu işi yapıp banka hesaplarına paralar gelip ve şu an bu çıkan kanundan yararlanıp vergi istisnası kapsamında istisna belgesini alıp %15 vergisini vermeye başlayan kişiler gerçekten bu işten kurtuldu mu? Bence kurtulmadı. Nedenlerini birazdan sizlere anlatacağım. Ama öncelikle arkadaşlar ben size çok kısa bir şekilde bu kanunun eksi yönlerini, bana göre olan eksi yönlerini kısaca anlatmak istiyorum. Zaten bu kanuna nasıl başvurulur ve banka hesapları nasıl açılır, nasıl bildirilir? Bununla ilgili bir sürü video var. Ama eğer derseniz ki bize siz de açıklar mısınız derseniz ben de size bu kanun kapsamında nasıl gelir vergisi istisnasından yararlanılır, nasıl başvurulur, süreç nasıl işler, sizi neler bekler ve banka hesabı nasıl açılır ve nasıl bildirilir gibi konuları da anlatan bir video isterseniz çekebilirim. Ama bunun için yorumlarda bunu belirtirseniz eğer gerçekten buna dair bir istek olduğunu görürsem çekerim arkadaşlar. Ama dediğim gibi pek çok kanalda pek çok arkadaş bu konuyu fazlasıyla ele aldı. Benim asıl anlatmak istediğim konu dediğim gibi sizin için çıkan, bizim için çıkan bu kanun aslında bir tuzak mı? Evet, birazdan anlatacağım. Dediğim gibi bu kanunun arkadaşlar en büyük eksisi bana göre kişisel web sitelerini içine almaması. Neden derseniz kişisel web siteleri arkadaşlar adı üstünde kişisel web siteleri. Ben de dahil bu konudan daha önce çok kez mağdur olduk. Mesela ben bir önceki videolarımda görebilirsiniz. Hatta şurada bir yerde olması lazım. Tıkladığınız zaman linke tıklayınca o videoyu da izleyebilirsiniz. Yaklaşık 200 bin lira gibi bir vergi cezasıyla karşı karşıya kaldım. Neden? Kişisel web sitemden gelen gelirlerin, AdSense'ten gelen gelirlerin, Google AdSense'ten gelen gelirlerin banka hesabıma gelmesi sebebiyle karşıma çıkan bir cezaydı bu arkadaşlar. Yine bunun neden olduğuna dair bu konuyla ilişkisini de sizlere birazdan anlatacağım.
Dediğim gibi kişisel web siteleri bence bu konudaki en büyük eksilerden birisi ki açıkça söylüyorum, YouTuber'lardan çok daha fazla mağduriyet yaşayan insanların aslında kişisel web sitelerinden gelir elde edenler olduğuna inanıyorum. Bunu siz farklı düşünebilirsiniz ama bu gerçekten böyle. Çünkü öğrenci olup veya herhangi bir işte çalışıp da yine böyle hobi amaçlı bir web sitesi yapıp ama hiç ummadığı bir şekilde de gelir elde etmeye başlayan ve bu gelirlerin de küçük veya büyük fark etmez bir şekilde devam etmesi sonucu arkadaşlar yine aynı YouTuber'ların olduğu gibi bir işletme kurması gibi bir durumla karşı karşıya kalmaları söz konusu. Ve bu gerçekten azımsanamayacak kadar çok kişiye tekabül ediyor arkadaşlar ve mağduriyet yaşıyorlar. Mesela ben de bu kanundan yararlandım. Nasıl oluyor, nasıl bitiyor görmek için. Aslında vergi mükellefiyim. Ben Google'a fatura da kesiyorum. Ama yine de en azından YouTube gelirlerini buradan ayıracağım arkadaşlar. Öyle bir düşüncem oldu. Ama ben isterdim ki mesela kişisel web sitelerinden kazançlarım olan, gelirlerim olan bölümü de yine bu kanundan yararlansın. Çünkü mesela aynı hesaptan geliyor arkadaşlar. Yani mesela Google AdSense üzerinden gelen para, şimdi bunu nasıl ayıracaksın? Diyelim ki bir insanın Google AdSense hesabı var web sitelerinden dolayı. Aynı hesaba bir de YouTube hesabı bağlı. Sonuçta biriken reklam geliri ortak birikiyor ve tek kalemde banka hesabınıza geliyor. Siz bunu şimdi nasıl ayıracaksınız? Ben bunu ayıramam. Ayırabileceğimi düşünmüyorum. Siz nasıl yapacaksınız bilmiyorum. Bu bir eksiktir arkadaşlar. Kesinlikle devletin bu mağduriyeti de gidermesi gerekiyor. Kişisel web siteleri, hobi amaçlı web siteleri kuran arkadaşların en azından Google AdSense üzerinden, yani kendi bağladığı reklam anlaşmaları değil de en azından sadece Google AdSense üzerinden elde ettiği gelirleri bence bu kapsama dahil etmesi kesinlikle devletin gerekiyor ve bu şekilde bu arkadaşların da bu vergilendirme istisnasından yararlanmasını sağlaması gerekiyor. Çünkü maalesef ya oradaki elde edecekleri ek gelirden vazgeçiyorlar ya da işletme kurmak zorunda kalıyorlar ve muhasebesiydi, bağkuruydu vesaire zaten oldukça yüklü bir giderin de altına maalesef girmiş oluyorlar. Bağkur demişken diyeceksiniz ki ya bu Bağkur bizim burada da başımıza bela. Evet, burada da başımıza bela. Bu da büyük bir yanlış arkadaşlar. Neden? Adı üstünde vergi istisnası arkadaşlar bu. Biz zaten Bağkur ödedikten sonra işletmede kurabilirsin. İşletme kurardık. Burada bizim ne olurdu en fazla? Giderdik arkadaşlar bir muhasebeci tutardık. Muhasebeciye verdiğimiz para bizim için ekstra bir gider olurdu.
Yine olacak giderlerimiz olurdu ama sonuç olarak eğer güzel para kazanıyorsa zaten bu istisnadan yararlanmasının çok artı bir eksisi yok şu an. Çünkü dediğim gibi Bağkur ödeyecek. Bağkur'u bir defa isteğe bağlı yapmak zorundalar arkadaşlar. Böyle bir şey olması çok can sıkıcı bir durum. Vatandaş öğrenci, vatandaş ek iş için yapıyor bunu veya hobi amaçlı yapıyor. 3-5 kuruş da para kazanıyor evine, işte ek gelir yapıyor. Bunu ev hanımları da yapıyor. Sen şimdi durduk yere Bağkurlu yapıyorsun. Kazandığı 1000 lira, 1700, 1800, hatta şu an 2000'i geçtiğini düşünüyorum. Asgari ücret arttı biliyorsunuz. Yani bir Bağkurlu yapmak çok manasız, gereksiz, anlamsız. Bence bu kanuna da aykırı arkadaşlar. Neden aykırı? Çünkü baştan sona ben kanun maddesini okudum ve inanın bana oku oku bitiremedim. Asla da hiçbir şekilde Bağkur'la ilgili bir maddeye, buna dayanak gösterecek bir maddeye açıkçası rastlamadım. Ya da ben okuduğumu anlamadım. Onu da bilemiyorum artık. Ama burada büyük bir yanlışlık var. Dediğim gibi iki konu var burada. Birincisi kişisel web sitelerinin mutlaka dahil edilmesi gerekiyor ki dediğim gibi en büyük mağdurlar bence onlar. İkincisi ise bu Bağkur olayının bir an evvel kaldırılması veya isteğe bağlı yapılması gerekiyor. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum ve şimdi gelelim asıl konuya. Arkadaşlar bu kanun aslında bir tuzak mı? Bence tuzak. Nasıl bir tuzak arkadaşlar? Size açıkça söyleyeyim. Daha önce söyledim. Mesela örnek olarak vereceğim. Daha önce söylediğim gibi bir videomuz var. İzleyenler izledi biliyorsunuz. Tekrar izleyebilirsiniz. Vergi mükellefi olmadan arkadaşlar geriye dönük bir yıl öncesinden AdSense gelirlerimiz başladı. Yani şöyle söyleyeyim. Gelirlerimiz derken ben eşimle birlikte, her şeyim eşimle birlikte olduğu için çoğul kullanıyorum. Yani web sitelerimiz bir anda ilginç bir şekilde gelir elde etmeye başladı. 2018 dedik böyle geçirelim. 2019'a bastık ve basar basmaz da hemen vergi mükellef olduk arkadaşlar. Genç girişimci istisnasından da yararlandık ve böylelikle işte biliyorsunuz genç girişimciyi de ayrıca araştırabilirsiniz. Yararlandık ve böylece kazançlarımızı artık vergilendirmeye başladık. Vergilendirmeye başladık ama ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen anında 2018 yani bir yıl öncesi için inceleme yedik arkadaşlar. Vergi incelemesi. Bunu nasıl yedik onu size öncelikle söyleyeyim. Şunu açıkça söyleyeyim. Benim yıllardır tanıdığım, bildiğim AdSense'ten para kazanan uzak yakın bir sürü arkadaşım var. Ve hiçbirisinin kapısını bir kere bile vergi mükellefi olduğu olmadığı halde bir kere bile vergi müfettişi çalmamıştır. Neden çalmamıştır arkadaşlar? Ben şunu düşünmüyorum. Hani ya banka hesaplarımızdan acaba takip edilir mi falan. Ben buna inanmıyorum. Onu söyleyeyim. Çünkü öyle olsaydı bir sürü arkadaşım, yine yanlışım varsa düzeltin, bu şekilde yakalanırdı. Yakalanırdı diyorum, artık devletin gözünde yakalanmış olduğu için söylüyorum. Yakalanırdı ve yine inceleme yerdi. Ama ben şu ana kadar Vergi mükellefi olmadan daha öncesinde kazandığı AdSense gelirleri için ceza yiyen, inceleme yiyen kimseyi duymadım arkadaşlar. Yani şunu diyeceğim. Zaten bu olay şu şekilde oldu. Dediğim gibi biz vergi mükellefi olduk. AdSense, Google AdSense'e fatura kesmeye başlayınca bu hemen dikkat çekiyor. Neden dikkat çekiyor? Diyorlar ki arkadaşlar, bir kişi Google AdSense'ten hemen vergi mükellefi olduğu ilk aydan para kazanamaz. Neden? Bu sitenin gelişmesi gerekiyor, bu sitenin büyümesi gerekiyor. Bir anda gelir elde etmesi tabii ki imkansız. Devlet bunu zaten fırsat biliyor arkadaşlar. Hemen geriye dönüp banka hesaplarından AdSense ile ilgili bir ödeme hareketi var mı? Bankalardan bunu talep ediyor. Neden? Vergi mükellef olduğunuz için ve AdSense'e fatura kestiğiniz için. Haliyle bir önceki yıldan yakaladığı için hesap hareketlerini hemen de size incelemeye alıyor ve hiç de hoşunuza gitmeyecek vergi yükünün, vergi cezası yükünün ve bağkur yükünün altında sizi bırakıyor. Genç girişimci olduğunuz için istisnanız bozuluyor mesela ve oradan da yüklü bir ceza yiyorsunuz gibi pek çok problemle karşı karşıya kalıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, devlet size tuzak mı kurdu? Böyle bir cümle tabii ki hoş değil. Size tuzak kurmadı aslında ama bu sizin tuzağa düşmenize sebep olan bir durum. Nasıl böyle bir durum? Şimdi şöyle ki siz ne yapıyorsunuz? Vergi mükellefi olmadan daha önce YouTube hesabınızda para kazanmaya başladınız. Banka hesaplarınıza bu paralar geliyordu ama ta ki bu kanun çıkana kadar. Kanun çıkınca ne yaptınız? Gittiniz hemen istisnadan yararlandınız ve dediniz ki ya artık kurtulduk yani. Oh be, rahatladık. Ama öyle değil arkadaşlar. Neden değil? Hiç kimse mantığını önüne koyduğu zaman bunun doğru olmadığını görmezden gelemez. Nasıl? Yani devlet dediğin tüm organlarıyla arkadaşlar harıl harıl çalışan aslında bir sistem. Özellikle vergi denetimi konusu gerçekten ciddi bir süreç ve ciddi fırsatları böyle hemen hataları, yanlışları veya bir şey yakaladıkları zaman hemen çöküyorlar arkadaşlar. Bunun üzerine gidiyorlar, bir açık var mı bakıyorlar. Mesela siz şimdi bu sisteme dediğim gibi dahil oldunuz. Hemen paranız banka hesabınıza gelmeye başladı. Verginiz kesilmeye başladı arkadaşlar. Biraz mantıklı düşünün. Siz devletsiniz ve bir sürü vergi müfettişi var. Böyle bir sistem var. Şunu düşünür mü devlet? Ya bu adam hemen vergi istisnasından yararlandı, görüyor musun? Hemen bir gecede de YouTuber oldu ve bir gecede para kazanmaya başladı. Oo süper. Helal olsun benim vatandaşıma. Bunu düşüneceğini zannediyor musunuz? Zannetmeyin. Çünkü devlet de çok iyi biliyor ki siz istisnadan yararlandığınız zaman, o parayı kazanmaya başladığınızda sizin aslında bir geçmişiniz var.
Devletin şu an yapacağı şeyi ben size söyleyeyim. İnşallah yanılırım ama ben bunun kesinlikle böyle olduğunu biliyorum, eminim arkadaşlar. Önümüzdeki yıl işte ikinci devreden veya önümüzdeki yılın son aylarında ufak ufak bunları duymaya başlayacağız. Vergi müfettişleri kapınızı çalmaya başlayacak. Neden çalacak? Bakacaklar bu arkadaşlar güzel istisnadan yararlanmış. Hemen şunların bir geçmiş ödeme hareketlerine, banka hareketlerine bir bakalım diyecekler. Ve orada böyle bir hareketlilik görecekler ve derhal size bir vergi müfettişi yetkilendirecekler ve kapınızı çalacak arkadaşlar. Eskiden vergi dairenize kadar geliyorlardı. Artık Ankara'ya çağırıyorlar. Onu söyleyeyim. Umarım bu da bir bence yanlış. İnşallah düzeltirler. Çünkü herkesin gücü olmayabilir. Şu an seyahat sıkıntısı biliyorsunuz nasıl sıkıntı? Maddi anlamda benzin olmuş kaç para. Yani çok ciddi sizi sıkıntılar bekliyor olabilir. Geçmişinizde bir YouTube'la alakalı ödeme hareketiniz varsa. Dostacı söyler. Ben size söyleyeyim de sonrasını siz artık kendiniz bilirsiniz diyorum. Ne yapacaklar? Size hemen incelemeye alacaklar. Tutanağınızı tutacaklar. Başlangıç tutanağınızı ve sizin hesap hareketlerinizi inceleyecekler. Size bunun hesabını vermenizi isteyecekler. Bu neden geldi? Yani bu haberim yok diyeceğiniz bir şey değil ya, YouTube'dan böyle böyle diyeceksiniz, anlatacaksınız. O da diyecek ki ya kusura bakmayın, yapacak bir şeyimiz yok. Sizin gelen paralarınızdan gelir vergisi çıkaracağız. KDV çıkaracağız ve bu gelir vergisi ve KDV oranında da aynı tutarlarda da, yani bu verginin iki katı olacak. Verginiz iki katına katlanacak arkadaşlar. Vergi zayi cezası keseceğiz diyecekler ve bunu kesecekler. Eskiden özel usulsüzlük cezası da kesiyorlardı. O kanuna aykırı bir olay arkadaşlar, onu söyleyeyim. Artık kesmiyorlar çünkü çoğu insan mahkemeye veriyor ve onu sildirdiği için muhtemelen özel usulsüzlük cezası kesmezler. Ama normalde vermeniz gereken verginin iki katını ödemek durumunda kalacaksınız. Nasıl ödeyeceksiniz onu da söyleyeyim. Diyelim ki siz 2020 yılının için inceleme yediniz. 2020 yılından bugün ödeyeceğiniz güne kadar olan o ödemelerin faizleriyle birlikte ödeyeceksiniz. Yani çok ciddi paralar ödemek zorunda kalacaksınız. Maalesef. Yani bunda yapacak bir şey yok. Elinizden hiçbir şey gelmeyecek. Onu da söyleyeyim. Özellikle de bugünlerde zaten eğer bu durumda olup da vergi affı bekleyenler de olursa boşuna beklemesinler arkadaşlar. Maalesef trafik cezalarınız dahil, yakın geçmişteki motorlu taşıt vergileriniz dahil ne kadar gecikmiş vergi borcunuz varsa hepsi için devlet tam bir hafta kala, bayrama bir hafta kala banka hesaplarındaki paralarınıza bloke koydu arkadaşlar. E-haciz dediğimiz şekilde bunu size haciz etti. Onu söyleyeyim. Belki de haberiniz bile yok. Eğer geçmiş trafik cezası borcunuz vesaire varsa, vergi borcunuz varsa Banka hesaplarınızda kontrol etmenizi tavsiye ederim. Çünkü bayrama gireceksiniz. Banka hesaplarınızda 5 kuruş olmadığını görünce size sürpriz olmasın. Bunu da sizlere burada söylemiş olalım. Bakın arkadaşlar, yanlış anlamayın. Ben devletimizi gerçekten seviyorum. Ülkemi seviyorum. Ama bazı yanlışlarında yanlış olduğunu dile getirmek istiyorum. Bu bir vicdanen söylemem gereken bir şey. Yani bu kanun olmamış. Olmamış yani. Bu kanunun kesinlikle elden geçmesi, düzeltilmesi gerekiyor. Zaten bahsettiğim konular sebebiyle. Ama dediğim gibi arkadaşlar, devlet asla ve asla bunun peşini bırakmayacaktır. Bu size tuzak kurdu demek değil ama bir tuzağa düştüğünüzü söyleyebilirim. Hani halk arasında tuzağa düşmüşsün ya falan derler ya, onun gibi düşün. Hani yumuşatmaya çalışıyorum. Aman diyeyim başıma iş gelmesin. Maalesef bunu da bekleyin diyorum. Yani banka hareketlerinizi maalesef sildiremeyeceğiniz için tahminim yani bir yıl geçtikten sonra yaklaşık işte 2023'ün son aylarında arkadaşlar, ikinci yarısı veya son çeyreğinde yavaş yavaş vergi müfettişleri kapınızı çalacak diye düşünüyorum. Umarım olmaz ama olacak. Bunu kesinlikle söylüyorum arkadaşlar. Maalesef. Ha diyeceksiniz ki ya benim geçmişte bir ödeme hareketim yok. Ben zaten YouTube'daki gelirlerimi biriktirdim, yeni çektim veya YouTube'da hiç gelirim olmadı, şimdi de ufak ufak geliyor işte derseniz size bir şey olmaz. Ama ayda 1000 lira, 2000 lira, 3000 lira, 4000 lira YouTube AdSense üzerinden paranız geldi. Siz de bu vergi istisnası kanunu gördünüz. Hemen başvurdunuz ve vergi istisnasından yararlandınız arkadaşlar. Vergilendirmeye başladınız. Maalesef tuzağa da düştünüz. Dediğim gibi bu ödeme hareketler için mutlaka vergi müfettişi kapınızı çalacak. Siz yine de karamsar olmayın. %1 bir ihtimalde olsa bu dediklerim olmayabilir arkadaşlar. İnşallah olmaz. Ama ben defalarca yaşadım. Hatta ve hatta şunu da söyleyeyim. 2 hafta önce yine bir vergi müfettişi kapımı çaldı. Neden biliyor musunuz? Vergi mükellefi olduğum ilk yılı inceliyorlar. Allah Allah diyeceksiniz ya, faturamızı kestik. Her şeyi yaptık. Hiçbir sıkıntı yok. Ama inceliyorlar. Belki hani oradan yine bir farklı bir geliri kaçırmışlardır AdSense ile ilgili. Yani özellikle de sordum. AdSense ile ilgili inceleme yapıyoruz yine dedi. Yani ben faturamı kesiyorum dedim. Benim korkum yok. Olmayan faturasını kesmeyen düşünsün. Ama yine de belli olmaz. Yani sinekten yağ çıkarmak diye bir şey var. Umarım sıkıntısız bunu da atlatırız. Ama her sene her sene kapımı çalmaları benim artık canımı sıkmaya başladı. Neden derseniz, yani biz de artık bir baskı, bir stres, bir gerginlik içerisinde yaşamak zorunda mıyız? Değiliz. Yani bunu da yapmayın yani. Çünkü artık dünyanın vergisini verdik, veriyoruz, vermeye devam edeceğiz. Ama biraz da rahat bırakın. Yani vatandaş, esnafız yani, hani esnafız.
Ama bıktım gerçekten. İnşallah önümüzdeki yılda tekrar kapımı çalmazlar diye düşünüyorum. İncelesinler, yine fark etmez. Bütün hepsini artık faturalandırıyoruz ama yine de kapınızı her şekilde çalıyorlar arkadaşlar. Yani yeter ki bir AdSense ile alakalı bir vergi mükellefi olun. Oradan bir para gelsin. Google'dan bir para gelsin. Sizin artık baştan sona her şeyinizi didik didik ediyorlar ki aman oradan bir vergi kaçağı olmasın. Yani bilemiyorum artık. Aslında hesapladığımdan daha fazla konuştum. Özür diliyorum arkadaşlar ama çünkü gerçekten hem de sizle dertleşmiş oldum bu arada. Sizi de hem de uyarmış oldum. Söylediklerimizi kulağınıza küpe yapın ve kesinlikle kulak ardı etmeyin arkadaşlar. Bu dediklerim olacak. Kendinize iyi bakın. İyi bayramlar diliyorum. Sevgiyle kalın, bilgiyle kalın. Hoşça kalın.